Kein Copyright.
Linkleri halledelim, sonra başlarız.
Drück erstmal selber auf den Link und dann musst du
Ha, bana yolladın mı?
Hat schon angefangen.
Ja, ich weiß.
Selamun Aleyküm.
Äh, schick mal Dings anders, Bro. Ich kann so nicht Link kopieren.
Natürlich kannst du kopieren.
Tamam, warte. Şuraya koyak. Okay. YouTube. Seni de kurz şey yapayım. Kalın mı yaptın yani? Ich habe uns beide markiert, ne?
Hm.
Lass reposten, dann können wir gleich starten.
Ja. Dann posten mal.
Musst du auf dein Handy. Guck mal auf dein Handy.
Okay, mein Handy aber. Okay, Zuschauer.
Arkadaşlar birazdan başlayacağız. Giresun Beşiktaş maçını yorumlayacağız. Ali Berk ve ben. Ona göre hazırlıklı olun.
Biraz bekliyoruz, birkaç kişi gelsin.
Ona göre hazırlıklı olun.
Hier, nimm mal dein Handy, mach Repost. Ich hab nicht mehr viel.
Fenerbahçe sever adamı.
Tamam o zaman yavaş yavaş başlayalım. Merhaba arkadaşlar, Çagali T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Giresunspor Beşiktaş maçını yorumlayacağız. Çağan'la beraber.
Evet arkadaşlar, biz e, Giresunspor ve Beşiktaş maçını izledik ve yani Beşiktaş'ın oyunu, ilk önce böyle başlayayım. Beşiktaş'ın oyununu hiç beğenmedim.
Ben ilk yarıdan baş ilk yarıda ben Beşiktaş'ı beğendim mesela. Beşiktaş düşündüğüm gibi başladı. Önce pozitif şeylerle başlayalım Beşiktaş adına. İlk yarı bence iyi bir futbol oynadı ama cezayı kesemedi Beşiktaş. bir sıfırda kaldı. iki üç iyi pozisyon da yakaladı. Ama kaleci gerçekten çok iyiydi Giresunspor'da. Ardından ikinci yarıya geçecek olursak iki, ikinci yarıda tam tersi bence. İkinci yarıda Beşiktaş yine yine Valerien Ismael diyeceğim. Çünkü yine geriye çekilmeye başladı. Hele ki Giresunspor ya da Ümraniye, İstanbulspor gibi takımlara karşı iki üçe at, attıktan sonra maçı bitireceğim bence.
Orada şimdi ben bir şey diyeyim sana. Ee, yirminci dakikada, yirminci dakikada Weghorst'un penaltısı var. Weghorst penaltıyı atamıyor. Son maçlarda Weghorst hiç iyi değil. Yani iyi olan iyi olan şeyleri var.
Weghorst hele
İyi olmayan şeyleri var. İyi olan şeyleri toplar havadayken topları iyi indiriyor.
Weghorst işte tek başına iş yapabilen bir oyuncu değil. Weghorst ne zaman iş yapar? Ghezzal oynadı mı iş yapar. Hele ki Cenk'e ve Muleka'ya çok haksızlık ediliyor bence. Muleka kanatlarda işi olmayan bir futbolcu. Forvet'te Cenk, Cenk on dakikalık bir oyuncu da değil. Valerien Ismael bence Cenk'i çok kötü kullanıyor. Weghorst sanki tapulu bir yeri var takımda. Her zaman e, full doksan dakika oynuyor. Bir maç hele ki Ghezzal falan yokken ben Cenk'le Muleka'yı da iki forvetle oynatırım. O zaman Muleka'nın kalitesi de ortaya çıkar. Ve Cenk'in de bitiriciliği bence Weghorst'tan daha iyi. Bu maçlarda ve e, Cenk olsa daha hemen e, sonuca varabilirsin. iki üçe atarsın. Rahat rahat maçını izlersin.
Peki şimdi Beşiktaş ikinci sırada.
Aynen. Ama futbol olarak ikinci sırada mı? Onu bilmem.
Onu ben de bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi yani Beşiktaş'ın oyununu hiç beğenmedim. Beşiktaş hep son, son dakikalara doğru arkaya çekiliyor ve çekildikten sonra hiçbir şey de yapamıyor.
İşte bu
Ve Giresun'un bir golü var.
hele ki böyle Giresun o kadar belli ki senin üstüne gelemeyecek. Hızlı oyuncusu hiç yok önde. Sana kontra atak bile yapamayacak. Ve sen davet ediyorsun abi.
Sen ona, onlara kontra atak yaptırtıyorsun. Aynen.
Davet ediyorsun. Son dakikada tartışmalı bir offside pozisyonu oldu. O offside olmasa mesela yine İstanbulspor maçının aynısı olacak. Yine bir puanla ayrılacak Beşiktaş.
Şimdi bakıyoruz. Maç yani hakemden doğru hiç iyi gitmemiş. Çok sarı kartlar.
Ma- klasik Türk Ligi çok...
Giresunspor Giresunspor'un e, Giresun'a Giresunspor'a çok sarı kartlar. E, Beşiktaş'ta üç sarı kart. Yani istatistikleri izlediğimiz zaman zaten Giresunspor yüzde elli üçte topla oynamış.
E, Giresun aslında hiç varlık göstermiyordu zaten. İlk yarıda da pozisyonu yok.
Ama istatistikler ne diyor? Orta, ortada oynamış.
İkinci yarıda geriye çekilmese Beşiktaş, Beşiktaş geriye çekilmese bu maçı çok rahat alacak. Cenk hamlesi yine yetmiş beşte. Gedson'u çıkartıyorsun. Gedson senin orta sahanın dinamosu. Gedson çıktığı anda yine daha da kolaylaştırdın Giresun'un işini. Ben gerçekten Valerien Ismael'le çok zor olacak Beşiktaş'ın şampiyon olması.
Bence de yani Valerien Ismael
Oyuncuları küstürüyorsun mesela. Muleka'yı kenarda oynatarak küstürüyorsun.
Redmond bak çıkınca tepki gösterdi.
Yani Redmond'un tepkisi bence kendine yine iyi bir maç çıkarmadı. N'Koudou fit değildi. Fit bir N'Koudou ve Ghezzal gerçekten çok büyük fark yapıyor.
Ghezzal'ı sen, Ghezzal'ı zaten sen neden oynatmıyorsun? Adam sakatlıktan çıkmış. Geçen hafta sonradan aynen sonradan girdi.
Fenerbahçe maçını sana alacaktı.
Ama yani bu maçta aslında Ghezzal'ın ilk on bir oynaması şart.
Bir de galiba Valerien Ismael Cenk'in nasıl bir forvet olduğunu bilmiyor galiba. Adam yirmi beş milyon euroya Everton'a gitmiş bir oyuncu. Çok formda olmasa da onu forma sokman lazım. on beş dakika on dakika oynatarak Cenk'i forma sokamazsın.
Aynen, şimdi dizilişlere baktığımız zaman tek forvetle oynuyor ikisi. üç orta saha Beşiktaş. Arkasında Sosa, Fernandes.
Beşiktaş mesela çoğu kişi diyor Türk rotasyonu falan. Beşiktaş'ın Türk rotasyonu bence gayet iyi. Tayyip Talha hele son günden müthiş bir transfer.
Çok çok iyi oyuncu. Aynen.
Çok iyi. Ön alan presini de mükemmel yapıyor. Çünkü kendine güveniyor, hızına güveniyor. Çok hızlı bir stoper. Geriye dönüşleri hızlı.
Emrecan Uzunhan sayısı bence aratmadı. E, Tayfur Bingöl savunma katkısı da çok iyi olan bir oyuncu. Ama mesela Rozier'in çıkması, Ghezzal giriyorsa Roz-, Rozier'i de oyunda tut. Rozier'i Rozier yapan oyuncu zaten Ghezzal.
Aynen.
O kanadı Ghezzal'dan daha iyi kullanacaksın.
Peki Giresunspor'un son dakikalarda bir golü vardı. Onu şimdi söylemek istiyorum. O gol aslında sayılması lazım.
İşte ikisi de aynı boyutta elden çektiler galiba offside çizgisini. Verilebilir, verilmeyebilir. Orta Beşiktaş'ın işte onun için bence şans anıydı.
So, son haftalarda demiştik hakemler iyi yönetti diye ama Yaşar Kemal Uğurlu bu
Tü-, Türk tüm hakemler, tüm, e, tüm hakemler maç habire duruyor, her pozisyona faul.
bu gidişatı bozdu.
O kadar etkisi olmasa da bu maçta ama Beşiktaş mesela bugün Giresunspor olmasaydı, mesela Kasımpaşa olsaydı, önde etkili oyuncusu olan bir takım olsaydı bu maçı bence galibiyetle tamamlayamazdı.
Perşembe günü mesela Beşiktaş, e, Beşiktaş diyorum. Perşembe günü e, Fenerbahçe İngiliz hakemle çıktı.
Bambaşka bir seviye. Bambaşka seviye.
İngiliz hakemin neyleri çalmadığını gördün.
Mesela Fenerbahçe'de şunu yapsaydı, Larnaka'ya karşı mesela bir sıfırdan sonra deseydi ki tamam bir sıfır cepte tutalım, öyle bitirelim maçı.
Burada
Larnaka bir, bir hatada golü buluyordu. Ama Jesus ne yaptı? Devam, e, ikinci golü aradı, buldu da rahatladı. Bunu İsmail hiç yapmıyor. Hep korkak bir futbol oynatıyor öne geçtikten sonra. Bu da bence uzun vadede çok problem.
ben ben sana dedim Beşiktaş maçı başlamadan önce bu maç yani Beşiktaş bir gol atar ama beraberliği de bulabilir dedim.
Yani Beşiktaş, ben sandım ki ilk yarıda güzel oynuyor Beşiktaş.
En sonunda da
İkinci yarıda aynı devam edecek ama yine bir ben anlamıyorum.
ikinci yarı çok çök, çöküş vardı.
Rahat geçecek bir maçı yine kendi kendine zorlaştırıyorsun.
Hele Giresunspor'a karşı.
Giresun, İstanbul
Tayf, Tayfur'a mesela. Tayfur Tayfur'a top geliyor. Tayfur tamam bir iki oyuncuyu arkasında bırakabiliyor. Ama şu var ki Tayfur ayağında topu çok fazla tutuyor.
Tayfur iyi oyuncu aynen ama çok işte Fenerbahçe'nin biraz Ferdi Kadıoğlu'su gibi. Sağda oynayabiliyor, solda oynayabiliyor. Ortaya çekiyorsun, orada ortada oynuyor. Değerli bir oyuncu. Ama değil mi? Gedson'u çıkarmak bence mantıksız. Gedson senin orta sahandaki dinamon.
Gedson tam Dinamo'du ya bugün.
Josef yavaş yavaş yine kendini buluyor.
Gedson'u
Temposu o kadar yüksek olmasa da ama bildiğimiz Josef gibi oynadı bugün.
Joseph Zayis mesela hiç oynamadı. Onun yerine Josef arkaya çekildi. Bütün topları Josef çıkardı.
Ya da illa birini çıkartacaksan Dele Alli'yi çıkar daha önceden.
O Dele Alli'yi hiç görmedim ben bugün.
De, de, Dele Alli ikinci yarıda yine yok.
Ghezzal'ı onun yerine koy. Ge-, bir go-, Ghezzal Rozier etkisi yine yata-, yaratabilirdin sağ tarafta.
Senin geçenlerde dediğin gibi e, Beşiktaş'ın kadrosu çok güzel.
İyi ama ant-, antrenörü.
Ama antrenörü işte o kadroyu ne yapıyor, ediyor? Geri
Cenk'i sol kanatta bile oynat. Redmond'dan yüzde yüz daha etkili olur. Sol kanatta oynat Cenk'i. Türk kuralı var zaten. Türk kuralında da Cenk çok iyi bir hamle. İlk on birde başlayabilirsin Cenk'le. Habire Weghorst, Weghorst çok iyi bir oyuncu. Yanlış anlamayın ama Weghorst'la
Weghorst çok bir düşük düşüş yani yaşıyor.
Weghorst'u beslemezsen bir şey yapamaz Weghorst. Weghorst tek başına adam geçecek bir oyuncu değil. Muleka'yla Muleka'yı koy, Muleka'ya top indirsin. Ya da Ghezzal'ı koy, Ghezzal asist yapsın. Weghorst tek başına etkili olacak bir oyuncu değil. Orada mesela haftaya bir Cenk e, ikili forvetle başla. Cenk Muleka'yla oyna. Muleka bu sezon galiba en çok gol atan oyuncu Beşiktaş'ta. Onu göz ardı ediyorlar. Forvet'te başlasa Muleka bence gayet de performans verecek.
Bir dahaki hafta bir dahaki hafta inşallah Cenk'le başlar diye umuyorum ki olmayacak.
Cenk'i böyle kaybeder. Cenk son on dakikanın oyuncusu değil bence.
Weghorst yani çok kötü bir düşüş yaşıyor. Hele Ghezzal olmadığı zaman daha da düşüyor.
Ghezzal'ı beslemen, e, Weghorst'u beslemen lazım. Weghorst çok iyi bir oyuncu. Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Boşu boşuna on beş milyon bonservisten Premier Lig'e gitmedi ama hiç beslemezsen Weghorst'a bir şey yapamaz sana. Topu indirecek bir ikinci forvet lazım ya da bir Ghezzal lazım sana asist yapacak.
Giresunspor hakkında ne diyebiliriz? Ee, Onurcan.
En iyisi Oruncan'dı.
Onurcan olmasa belki bu maç ilk yarıda iki üç sıfır.
İlk yarıda işte hesabı kesecek Beşiktaş. Kesmezsen son dakikalarda böyle zar zor kazanırsın. Atacaksın o golü. Gerekirse daha önceden sokacaksın e, Ghezzal'ı ya da Muleka Cenk'i. Bitireceksin bak. iki üçü atacaksın, rahatına bakacaksın.
Aynen abi böyle işte. Bakıyorsun Beşiktaş üstün üstün olması üstün olduğu olmadığı yerde yine bir sıfır kazanıyor ki bir birdi benim için skor.
Beşiktaş boşu boşuna ortak etti Giresun'u. Bu tabii ki önemli üç puan. Kötü oynasan da üç puan önemli ama
Ama sen Giresunspor'a sen Giresunspor'a karşı oynuyorsun ve yüzde kırk yedi topa, topa sahip oluyorsun sadece.
bak benim için Giresunspor, Ümraniyespor, İstanbulspor bu takımlara karşı önlem almayacaksın savunmada. Bastıracaksın, atacaksın. iki üç dört atacaksın, bitireceksin maçı. Son dakikalara kadar, son dakikada baskı yemeyeceksin bunlardan. Bunlardan baskı yiyorsan zaten vay haline. Trabzon'a karşı ne yapacaksın?
Yani kos, koskocaman koskocaman Beşiktaş'ı yönetiyorsun ya.
Kasımpaşa'ya ne yapacaksın?
Koskocaman Beşiktaş'ı yönetiyorsun ve takımı arkada oynatıyorsun.
Ben gerçekten
Geri bir gol atıyorsun, geri çekiliyorsun.
Bu bana ne diyor ki sen bu skoru korumak istiyorsun ama yine de
Bu koruyan böyle en iyi ko- skoru koruma taktiği iki üçü atacaksın, böyle korursun skoru. Gerçekten Valerien Ismael'de büyük soru işaretlerim var. Bu kadar iyi bir takıma yazık eder bence böyle bir antrenör.
ileride göreceğiz.
Aynen.
Bence Valerien Ismael fazla durmayacak Beşiktaş'ta. Ki öyle gözüküyor benim için.
İşte bu şans anıyla puanı kaptı.
Adam adam zorla maçları kazanıyor.
Biraz süresini uzattı bence. Yani bu Beşiktaş'ın oyunu bu değil. Sen büyük takımsın.
Normalde Beşiktaş geçen sezon
Sen Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon olmadığı sürece sen bastıracaksın. ikiyi de atacaksın, üçü de atacaksın.
Aynen.
Fenerbahçe olsan tamam anlarım. Ya da Galatasaray olsa rakibini anlarım. Tamam koruyacaksın skoru. Ama böyle takımlara da böyle oynamayacaksın ikinci yarıda.
Aynen.
O zaman ben teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İlk live streamimizle beraber.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Artık haftaya da live'la devam edeceğiz. Başka içerikler de üreteceğiz. Mesela hafta içi bir FIFA yayını planladık. Hafta sonunun maçlarını oynayacağız FIFA'da beraber. Onları da izlemenizi tavsiye ederim.
Ab
İzlediğiniz için teşekkürler.
evet, abone olmayı olmayı e, unutmayın arkadaşlar. Ve kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Eleştirilerinizi bekliyoruz. Ona göre de biz de hareket edeceğiz. Ve size iyi seyirler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.